Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Burda dergisinin Ocak sayısına birlikte bir göz atalım. Bu sayfamızda deri manto var. Bunu istediğiniz farklı bir kumaşta da dikebilirsiniz. Çeşitlendirebilirsiniz. Bu elbiseyi çok beğendim arkadaşlar. Böyle göründüğü gibi önden düğmeli, uzun erkek yaka. Bunu yarım yapıp gömlek şeklinde de kullanabilirsiniz. Eteğini kesmezsiniz. Gömlek olarak da kullanılabilir. Gayet şık. Burada dikimi kolay, güzel bir pelerin vermişler. Ee, çok basit yapımı bence. Bunu da dikebilirsiniz her istediğiniz renkte. Bu sayfada da çok şık bir kazak var. Yakası güzel. Ama bunu siz isterseniz daha kapalı, daha yukarıdan bir bitiriş de yapabilirsiniz. O size, sizin zevkiniz nasıl uygun görürse o şekilde dikebilirsiniz. Bu sayfada da bir mont vermiş. Çok basit, güzel bir mont. Bunu da çocuklarınıza da dikebilirsiniz. Gençler çok seviyor özellikle. Onu da renkli olarak dikebilirsiniz. Daha sonra böyle bir mont dikebiliriz birlikte. Sayfanın sol kısmında gördüğünüz gibi pembe yavru ağzı gibi bir renkte elbise verilmiş. Bunu siz kendiniz isterseniz alt kısmını alıp üstte daha farklı bir model oturtabilirsiniz. Aslında bu altı kullanabilirsiniz. Ben olsam altı kullanıp üstte daha değişik bir tarz yapabilirim. Bu şekilde de güzel. Ya da iki renk yapabilirsiniz, siyah beyaz. O da çok şık olur. Burada da bir dar etek verilmiş. Biye uygulanmış. Burada da güzel bir takım verilmiş. Ceket çok güzel. Etek de dar, güzel, şık. Ceketin yakasını isterseniz bu şekilde yapmayıp hemen ortada düğmelerde bitirebilirsiniz. Daha kolay olabilir bence. O şekilde de değerlendirirsiniz. Burada çok şık bir bluz var. Bu şekilde detayları. Kol detayı çok güzel. Güzel bir valon yapılmış. Hatta ben bu şekilde bir elbise diktim, siyah beyaz. Onu da sizinle paylaşırım daha sonra. Burada da kızınızla birlikte giyebileceğiniz güzel bir gömlek yapılmış. Burada en önemli şey bence bebe yaka. Bu bebe yakayı çıkardığınızda her bluzunuza uygulayabilirsiniz. Basit, şık yapabileceğiniz, hele yeni başlayan arkadaşlarımız çok rahat yapacağını düşündüğüm. Bebe yakada biraz dikkat etmesi gerekir. Ama gayet güzel, şık bir bluz, harika. Yapınca da beğeneceğinizi umarım.
Bu da güzel bir bluz, sade. E, yakasını görüyorsunuz. O da çok basit. Hani oturma derdi yok. Hani nasıl oturtabilirim yeni başlayanlar için özellikle. Çok rahatlıkla yapılacağını düşünüyorum. Bu da güzel şık bir bluz. E, balon kol detayı var. Bu da çok basit yapımı. Her kıyafetin üstüne hemen hemen giyebileceğiniz klasik düz yapımı kolay bir bluz. Yine burada sade bir bluz var. Pensi yok. Çok basit, rahat dikebilirsiniz. Bunu pijamaya çevir, pijama yapabilirsiniz. Yine burada bir pelerin verilmiş. Bu sayfada da etek verilmiş. Ama eteğin duruşunu ben çok beğenmedim açıkçası. Üst detayı kullanılabilir. Bu sayfada da sade bir elbise, alt tarafında hafif bir balon var. Bunun altında etek olarak kullanabilirsiniz. Üstü ayrı kullanabilirsiniz. Bu sayfada da e, pantolon verilmiş. Pileli, şık bir pantolon. Burada da güzel elbise, e, daha önce alt detayını kullanabilirsiniz dediğim. Bunu da üstünü daha bence güzel yapmışlar. Bu şekilde sade daha hoş görünmüş. Bu sayfada da şık bir bluz verilmiş. Bunu kolsuz yapabilirsiniz. Kollarını uzatabilirsiniz. Burada da büyük beden pardösü verilmiş. Bunu çok hoş bir punik, tunik olarak da yapabilirsiniz. Burada da yine bir büyük bedenler için sade, basenleri kaplayan bir bluz verilmiş. Bu da çiçek desenli bir elbise. Yine burada bluzları çeşitlendirmişler. Gayet güzel. Kesimi, dikimi kolay. Rahatlıkla yapabileceğiniz bluzlar. Bence büyük beden için yapılacak olan bu pantolon çok güzel, şık. Ee, her zaman elinizin altında olabilecek. Bir tane zaten kalıbınız olsa bu çeşit çeşit yapabilirsiniz.
Bu şekilde bir pantolon verilmiş. Yine aynı şekilde yine bu kalıp elinizde olsa çeşitlendirebilirsiniz. Güzel bir elbise. Bence bu ve bu pantolon gayet şık ve güzel. Yapımı kolay. Bu sayfada da hırka verilmiş arkadaşlar. Bence bunu e, düğmeli yapabilirsiniz yan taraftan. Daha rahat kullanımı olur diye düşünüyorum. Bu şekilde de güzel. Ama onu o şekilde değerlendirirseniz o da olur. E, tahta düğmelerle yandan çok daha şık olacağını düşünüyorum. Yine burada da büyük yakalı bir bluz görüyorsunuz. Reglan kollu, altı bantlı. Bunu yakasını bütünleştirip tişört de yapabilirsiniz. Burada pantolon verilmiş. Yandan şeritli. Bunu renkli de yapabilirsiniz. Bol, rahat bir pantolon eşofman olarak yapılabilir. Bu sayfada da elbise verilmiş. Bu soldaki siyah elbise çok güzel arkadaşlar. Ben beğendim. Hani bunu da çok rahat kolaylıkla yapabilirsiniz. Hani çok detayı fazla yok. Yakası da şık. Şu şekilde göstereyim. Burada da mavi çok hoş bir e, tunik yapılmış. Bunu uzatıp elbise yapabilirsiniz. Kollarını uzatabilirsiniz. Pijama yapabilirsiniz. Gecelik olur. Arkadaşlar yine burada da montu başka bir renk olarak verilmiş. Burada daha net görünüyor. Basit, kullanışlı. Gençlere dediğim gibi yapabilirsiniz. Renkli sev seviyor onlar. Pembe yapılabilir. E, siyah yapılabilir. Kırmızı ya da bordo çok beğeniliyor. Bu şekilde yapılabileceğiniz şık bir mont. Gelecek sayıyı göstermişler arkadaşlar. Sizinle paylaşmak istedim. Gelecek sayıyı da aldığımda sizlere yine aktaracağım. Arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.